Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte e, videoya i butonu nasıl koyulur, anket nasıl yapılır, e, onları göstereceğim. Videoya kapak resmi nasıl koyulur arkadaşlar. Onların hepsini bugün sizlere göstereceğim. İlk başta Chrome'a giriyoruz abi. Ve şimdi burada bir saniye. Şurada masaüstü sitesi var arkadaşlar. Bakın şurada. Onu etkinleştirin. Şimdi buraya YouTube yazın. Arkadaşlar burada videosa basacaksınız. Şuraya. Şuraya arkadaşlar. Oraya bastıktan sonra bakın burada Chrome'u seçin. Sadece bir kere. Evet, şimdi girdiniz. Evet, bir saniye. Bekleyeceğiz burada biraz. Evet. Arkadaşlar şu kanalınızın resmine tıklayın. Şuraya. Şuradan kanalımıza tıklıyoruz. Evet. Şimdi buradan hangi videoyu montajlamak istiyorsanız ya da hangisini anket yapmak istiyorsanız seçeceksiniz. Mesela ben hangisini yapmak istiyorsam. Mesela bir saniye. Şu efsane hesap çekilişte açıyorum. Burada videoyu düzenle var. Şurada. Videoyu düzenle yapıyorum. Arkadaşlar kasıyor, kusura bakmayın. Kardeşim yanımda şimdi gülüyor salak.
Kuzenimin tabletinden çektiğim için böyle kasıyor. Kendi telefonumdan çekemiyorum çünkü e, anneannemde kaldı. Evet, şimdi burada görüyorsunuz arkadaşlar, geldi. Bakın şurada aşağı iniyoruz. Şurada. Bakın abi, kartlar var şu tarafta, şu. Şu yer. Kartlara basın. Bu anket yapmak için. Burada e, kart ekle çıkacak. İşte şurada bakın, kart ekle. Buradan kart ekleye basıyorsunuz. Sonra şu ankete basıyorsunuz. Anket. Oluşturunuz ondan sonra.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir hesabın çekilişini daha vereceğim.
Arkadaşlar görüyorsunuz burada.
Bugün e,
Bakın. Şurada i bunu çıkıyor. Siz de bunu yapacaksınız. Ondan sonra buradan siteyi şuradan şu çarpı işaretinden kapatacaksınız. Kapattık. Şimdi o anket eklendi. Evet, peki şimdi e, bu kanala, yani videoya attığınız kapak resmi kötü oldu ya da başlığını yanlış attınız. Onu nasıl yapılacağını göstereceğim. Şimdi mesela e, gidiyoruz abi. Şurada bakın. Şu Eraser ve InColor e, uygulamasını indireceksiniz. Bir de YouTube Studio'yu indireceksiniz. Burada e, şuradan Google'a giriyor, gireceksiniz. Buradan herhangi bir kapak resmi alacaksınız. Ben sizin için bir e, şey bekleyin. Ne resmi alsak bilemedim ki. Neyse diyelim buradan abi resimlere giriyorsunuz. Mesela şu. Bunu videoya kapat kapaklayacaksınız. Ee, kapatma tuşu ve orta tuşla bunu S S alın. Girdik. Evet. Buradan Şuna basıyoruz. Buradan küçültüyorsunuz. Yani esas aldığınız yerleri alın burada. Kırpın buradan. Evet. Şöyle. Tamam. Şöyle güzel. Ondan sonra şurada tik butonu var. Tike basıyorsunuz. Evet. Mesela diyelim ki bir yerleri aldınız. Ben sadece bu adamın gözükmesini istiyorum. Şuradan bekleyin bir saniye. Şimdi. Şimdi buradan siliyorsunuz böyle. Ya da burada başka özellikler var. O ben onları şimdi göstermeyeceğim. Çünkü kapak resmi yapıyoruz burada. Şöyle. İyice alın. Diyelim ki şuraları şöyle aldık. Tamam mı? Şurası kaldı. Buradan düzelt var. Bir saniye. Bakın buradan diyelim ki e, az önce yanlışlıkla bir sildiğiniz yeri tekrardan bunu böyle yapabiliyorsunuz. Bakın hepsi tekrar geri geldi. Evet. Şimdi diyelim ki şurada e, her şeyi yaptınız. Şuradan diyelim ki sildiniz bir yerleri. Şurayı sildik. Şurayı alıyorum. Bir saniye. İyice alalım. Evet. Buradan tekrardan tik butonuna basıyoruz. Şurada. Tik butonuna bastıktan sonra burada önemli olan pek bir şey yok. Ben beşi seçtim. Hatta sıfır seçiyorum. Buradan beyaz var. Şu beyaz içinde ve siyah içinde var. Ben her zaman siyah içinde seçiyorum. Bunu resmi kaydettim. Şimdi buradan çıkıyoruz. Bir saniye. Buradan da YouTube Studio'ya giriyoruz. Hatta ilk başta bir, bir şey daha göstereceğim. Diyelim ki buradan e, o az önce yaptığınız resmi e, tekrar şey yapacaksınız. Bir saniye şuradan çıkalım. Şurada düzenle var. Düzenleye girin.
Evet. Mesela ben bunu aldım. Tamam mı? Ondan sonra bakın şuraya geldim. Bakın çevirdim burayı. Burada ekle ekle yazısı var. Bakın şurada. Şurada. Ekleye bastık. Buradan da bunu yaptık. Evet. Efsane oldu gerçekten. Mesela şu. Şu şöyle güzel. Ama bunu birazcık küçülteceğim. Evet. Şunu şöyle yaptım. Evet. Kalfa belki de böyle bakıyor. Kaydettim bunu. Bakın kaydedildi. Şimdi buradan YouTube Studio'ya giriyoruz. Şu uygulama. Bastım. Evet. Şimdi burada düzenlemek istediğiniz bir video varsa, e, yani diyelim ki bakın ben şunu şöyle şunu bir yapalım. Bakın abi şurada kalem işareti var. Kalem işaretine basın. Evet bakın burada küçük resmi düzenle var. Burada değiştir var. Şuradaki değiştire tıkladık ve ben bunu seçtim. Şöyle seçeceğim. Seçtik. Buradan da e, açıklamayı tekrar ekleyebiliyorsunuz. Bunun ismini değiştirebiliyorsunuz mesela. Buradan da kaydete basıyoruz. Şu yukarıda kaydet. Gördüğünüz gibi. Evet. Videomuz kaydedildi. Ee, burada bakın gözüküyor. Şu en alta bakın. Evet. Ee, arkadaşlar bu arada bedava U C hilesi videom var. Ee, ona herkes izlesin. Ee, çünkü e, onun devamı gelecek. Ben sadece orada tanıttım. Ee, orada elli aboneye ulaştığımızda ben onun videosunu çekeceğim. Ee, başka kanallarımda var. Evet, bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.